Evet arkadaşlar, bugün Samet kardeşimin sevk belgesini alacağız. Ne zaman gidecekti Samet?
18 Ağustos'ta çıkan bir sevk belgem var. 20'sinde teslim.
Tamam. Bekle. 20'sinde teslim olduğu anlayamazsın. Sevk aldığında yazar o.
Ya tabii kesinlikle. Neyse 18'ine kadar alabiliyorum sevk belgemi.
Ama tahminimce yol izni... Evet, yol iznini 2 gün verecekler.
Şimdi onu alacağım.
O zaman 18 artı 2'den 20'inde teslim olacaksın.
Bakalım sevk belgemi nasıl alıyor diye bana bir sorsana kardeşim, bunu keser.
Tamam. Sevk belgen nasıl alıyor Samet?
Şimdi sevk belgemi E-Devlet üzerinden veya en yakın askerlik şubemden alabiliyorum. Ama ben E-Devlet imkanımı kullanarak buradan şimdi alacağım.
Tamam, hadi bize göster bakalım.
Peki ne alacağım bakalım.
Ne yazıyor?
Ben bedelli olarak gidiyorum.
E-Devlet'i açtık. Evet. Bedelli.
Ha.
Zaten yazıyor bak. Sevk başvurusu diyor.
Bekle.
O mu?
Değil lan.
O değil mi? Tamam.
Bakayım. Sevk başvurusu herhalde lan.
O lan o. <laughs> Yani evet.
Sonuçta öyle. Sevk başvurusu.
Ne diyor burada? Herhangi bilgileri falan gözüküyor mu?
Uğurlama töreninde yasaklanmasına ilişkin taahhütnameler falan.
Tamam, bunu okuyup onaylıyorsunuz arkadaşlar.
Zaten onaylamadan alamaz.
Zaten onaylamadan alamazsınız. Evet.
<laughs>
<laughs> O ne yazıyor? Onaylıyor mu? Ha.
Bekle, alacağım sevk belgesi çıktısını almadan sevk edildiğim birliğe gittiğimde birlik tarafından katılış işlemlerinin yapılmayacağını kabul ediyorum. Evet, kesinlikle. Sevk belgem yanımda olması lazım. Evet. Abicim kopyala yapıştır. Verilen yol süresinde resmi tatil günü olsa dahi birliğime katılacağım. Tamam. Katılmadığım takdirde herhangi bir mahkeme bilmem ne veririm diyor.
Evet. Devam ile bastık.
Bir numaralı maddeyi okuyup durumumuza uygun olan seçeneği işaretlediğini. Doğu bölgesi Anadolu yerlerinde hala silah altında bulunan kardeşiniz var mı? Yok.
Yok. Evet.
Geldi. Askerdeyken şehit olan tören yaralanan veya kapsamında kardeşleriniz ya da babanız var mı? Yok.
Tamam, çok güzel. Ben de bu arada kendim hakkında bilgi veriyorum arkadaşlar. Ben de askerliğimi yedek subay olarak yaptım.
Seni izlerler.
Tamam.
Tamam, devam ediyoruz. Yukarıdaki uyarıyı okuduysanız lütfen evet yazınız. Askerlik hizmetiniz süresince kullanmak üzere herhangi bir banka kartınız bulunmuyorsa herhangi bir banka şubesi, ve hepsi var abi.
Tamam.
Zaten Ziraat Bankası mı ne istiyorlarmış, o da var. Türk Silahlı Kuvvetleri personel olma isteği.
Bu arada şimdi burada Ziraat Bankası dedi de Samet kendi birliğini araştırmıştır.
Ya olayım mı?
Bizim mesela Acemi Birliğimizde TEB Bankası vardı. Sadece o vardı tabii ama
Ya valla bizde PTT yatıyor ama ben Ziraat falan da duydum. PTT yatıyor ya bizde PTT.
ha, sen yol ücreti mi diyorsun?
Yol ücreti, bize başka ne ücret verecekler ki?
Yol ücreti PTT'ye yatıyor. Eğer şahıs ödemeleri kısmında bu ücret yatmadan önce herhangi bir banka tanımlasaydın o hesabına yatardı.
Ha.
Ben tanımladım. Herhangi bir devlette bana bir para yatacağı zaman o hesabıma yatacak. Onun hakkında videoda benim YouTube kanalımda var arkadaşlar.
Ulan yanlış hatırlamıyorsam bedelli ücretini verirken ben de yattım. Eğer para onaylanmazsa bilmem ne yapmazsa şu hesaba yatır diye ziraatı mı ne ziraatı falan verdim. Ya da yanlış hatırlamıyorum ya.
Tamam. Tamamdır.
Yanlış hatırlıyor olabilirim. İş Bankası vermiş olabilirim.
Tamamdır. Şimdi devam edelim. Askerlik görevimi yaparken ve yaptıktan sonra talebinize göre Türk Silahlı Kuvvetleri'ne çalışabilirsiniz.
Askerlik görevimizi yaparken veya talebimiz,
Bu talebiniz değerlendirilmeye alacaktır. He, biri bana da bunu sormuştu. Bedelli de böyle var mı diye.
ben ne yapayım? Ben ne yapayım sence?
Aga sen Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çalışmak istiyor musun? Hayır. O zaman ona göre uygun şekilde yapacaksın. Komando muvazzaf subay olmak istiyorum. İstihdam diyor. Türk Silahlı Kuvvetleri muvazzaf astsubay diyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sözleşmeli er, erbaş ve uzun dönem erbaş olarak istihdam edilmek istiyorum. Direkt subaya bak, sen subay olabilirsin yani.
Abi yok. Bekle.
Bedelli olmasaydı subay olacaktın.
Komanda muvazzaf subay olarak.
Ya o istatistik almak amacıyladır. Bunu ya bu var mı?
Onu bu ne? Birden fazla seçenek var. O komanda hariç o zaman ben Silah kuvvetlerine bak muvazzaf subay olarak istihdam edilmek istiyorum.
Ya aga astsubay. Bu da olabilir.
Bitti.
Şimdi komando muazzaf komando aga. <laughs> Bunun görevleri şey en iyisi bence de astsubay daha mantıklı.
Ya anladık da yani. Kontenjanlarımızı doldurmayalım. Belki olmak isteyen canı gönülden arkadaşlarımız vardır.
Aynen.
Biz astsubay olabiliriz, sıkıntı yok.
Ya zaten sen sadece zorunlu askerliğini yapmak için bedelliye başvurdun ve bedel yapacaksın zaten. O yüzden çok da önemli değil senin için.
Aynen. Nasıl lan o kadar soru soruyordu.
Tamam. Burası kardeşimin bilgileri olduğu için buraları çok yakınlaştırmayacağım arkadaşlar.
Neyse. Aynen abi. Zaten ben böyle kapatırım bunları.
Evet. Bu şimdi belgen çıktı.
Tamam.
Bunu yazdıracaksın. Eline çeksen. Kalkmaya gerek yok. Zaten o kadar uzaktan gözükmez.
20'sinde teslim olacağım diyor.
Evet, 20'sinde 2 gün yol izni vermişler. Herhangi bir fiyat bilgisi falan var mı orada? Evet, yol ücretini de burada gözüküyor.
Tabii var. Bana yol ücretini gösterecek.
Oku bakayım kaç para. Bu arada
Valla toplam bedel 258 lira 38 kuruş.
evet, 258 lira 38 kuruş yol ücreti yatacak. PTT'de gidip TC kimlik numarası verip asker için yol ücretini işte yatan paramı almak için deyince zaten direkt ya çok tecrübeli olduğu için oradaki işlerle alırlar.
Bekle bekle. Birliğe bak şu da var arkadaşlar.
Heh.
Birliğinize katılış yaparken SEK belgesiyle birlikte e-nabız üzerine alacağınız Covid-19 aşı kartı bilginizi yer aldığı, yani aşı kartı bilginizi yanınızda bulundurmanız gerekmektedir.
Ha, aşı kartı.
Tamam.
Tamam.
Uyarı, bu sayfa doğrudan yazdırmayınız. SEK belgesi çıktısını almak için yukarıda bulunan dosyayı indir. Ha, anladım.
Bu arada ben bir bilgi daha vereyim. Eğer aşı olmadıysan Covid testi yaptırma gerek yok. 2022 Ocak ayında yayınlanan yönetmeliğe göre Covid testi zorunluluğu yok. Eğer kendini kötü, kötü hissedersen onun için test yaptırırsın. O şekilde. Diğer türlü herhangi bir zorunluluk yok. Tamam, sıkıntı yok. Burası sadece aşısı olanlar için aşı kartı. Olmayanlar için sıkıntı yok arkadaşlar.
Tamam. Tabii benim aşı kartım var. Onu da hemen 2 dakikada halledelim.
Yani onu hemen e-nabızdan.
E-nabız. Yok, e-nabızda şeyden girebiliyorduk ya. E-Devlet üzerinden.
Tamam, sen onu yap.
Kayıt olun mu geldi? Bekle, yanlış tıkladık.
Ben sadece seni çekeyim. Bilgisayardaki işlemleri şimdi göstermeyeyim.
Oğlum.
Zaten sözlü olarak anlatıyoruz.
Ha.
Evet.
Bekle. Şifremi yazıyorum oğlum.
Bilgilerini gir.
Sen sadece beni göster.
Tamam. <laughs> Bu arada burada biber kurutuyoruz arkadaşlar. Çok güzel biberler var. Acı biber değil mi? Biberleri kendimiz yetiştiriyoruz. Bak şurada. Burada da çilek var. Şurada biberler var.
Dur lan.
Bak gözüküyor mu o? Aynen gözüküyor. Şu ileridekiler biber arkadaşlar. O şekilde. Başka da diyecek bir şey yok. Girdi mi? Girmişiz. Tamamdır.
Abi bekle, ne diyor? Hizmet kalitesini arttırmak için tamam salla, şu an değerlendiremeyeceğim abi. Doğru. Ben yine aynıyım anasını satayım.
1.79 mu?
Evet.
Hadi lan.
Tabii oğlum.
<laughs>
Tabii.
Bu arada bu videoda da bahsedeyim. Arkadaşlar yakın yerlerdeki Kızılaylara gidip de kan bağışında bulunun çünkü çok lazım oluyor.
Evet. Kan
Ben arkadaşımdan duydum. Eğer kan bağışı yaparsan ileride sana bir kan ihtiyacı olduğunda sana artık bu kanı parayla vermiyorlar.
Önceyi tanıyor.
Gönüllü olarak sen bu kadar bize kan bağışı yaptın. Biz de sana bu kadar ünite kanı bedava bir şekilde veriyoruz diyorlar arkadaşlar.
Güzel.
Bunu kesinlikle yapın çünkü her an kime ne zaman lazım olacağı belli değil. Belki sana da bir gün lazım olacak.
Ben de size güzel bir tane bilgi vereyim arkadaşlar. Askeride de ya Kızılay geliyor. Kan bağışı yapma imkanınız oluyor ve kan verenler de o zaman tüm gün istirahatli oluyor arkadaşlar. Biz öyleydi. <laughs> Süperdi. Onun için bile bak.
O zaman ben askerde vereceğim.
Evet, istirahat almak için bile kan veren vardı yani.
<laughs>
Onu diyeyim size.
Bir saniye, aşı kartınıza pasaport bilginizin yer almasını istiyor musunuz? Yok oğlum, ben Türkiye'ye vereceğim. O kadar gerek yok.
Evet. Ben var aşırı dedi çay istiyorum yani, çay içtim var.
Arkadaşlar pasaport yabancılara ve kime lazım olur? Yurt dışına çıkacak Türklere de lazım olur. Bitti. Ben yurt dışına çıkmıyorum.
Evet.
PDF olarak görüntüle diyorum. Evet, indirdim. Bu aşı kartımla da gideceğim. Tamam. Covid-19 aşı bilgileri arkadaşlar. 2 kez BioNTech aşısı oldum.
Aşı olmayı tavsiye ediyor musun?
Neyse. Aşı olmayı tabii ki tavsiye eder miyim?
Ben de tavsiye ediyorum.
Abi Covid olduysan aşı olmaya, yani herhangi bir sağlık sorunun varsa aşı ol. Ama yoksa bir kez de Covid atlattıysan, yani şahsen benim düşüncem olma abi.
Gerek yok gibi. Zaten Covid ya aşı neydi?
Yani olma.
Aşı zaten
Olma yani.
yani zayıflatılmış Covid koronavirüsünü vermekti.
Covid zayıflatılmış yani.
Sen zaten koronavirüsü geçirmişsin.
Sen gerçeğini geçirdiysen aynen öyle.
O zaman almışsın zaten. Vücut almış.
Her zaman da zaten toplumsal bir bağışıklık olayları şu an zaten girdik.
Evet. Yani hiç Covid geçirmeyen varsa aşı olsun yani.
Yani
Bir zahmet.
ya hiç Covid geçirmeyen, evet, ne olur olmaz.
Bir zahmet olsun yani.
Şimdi daha da güçlendi Covid aslında. Biraz daha da güçlendi.
Yani
Bilgin olsun, olsunlar yani. O kadar da dokunmuyor.
çip mip takacakmış lan. Ne kadar saçma bir şey ya.
Nerede enerji alacak?
<laughs> Sıvı.
Hareket halinde olduğu için böyle hareket enerjisiyle mi kendi enerjisini alacak? Allah'ını seversen kardeşlerim.
<laughs>
Güvenli çıkış yapıyorum.
İnanıyorlar bir de ya, ne diyeyim artık. Çip mip yok arkadaşlar.
Tamam.
Uydurma, hayal ürünü.
Tamam neyse çıkartacağım.
Oyunlarda diyor ya, altyazı olarak geçiyor.
Tamam çıkart. Tamam oğlum, buraya da çekme.
Buradaki görseller vesaire hayal ürünüdür.
Bekle arkadaşlar.
Gerçeği temsil etmemektedir.
Aynen öyle.
Bence şeye de yazılması lazım. O aşılara da yazılması lazım. Üstüne hayal ürünüdür diye. <laughs> Çip yoktur.
Tamam şeyi takalım.
Aa, çip mi? <laughs> Ne yapacaksın?
Vallahi lollipoplarda da çip oluyor.
Değil mi? Bunda niye olmasın ki?
Mide.
Bunda hala öyle olur bak. Şunun büyüklüğüne bak.
Ulan Burak Allah'ın sen mideye gidiyor.
Bunun büyüklüğüne bak. Bak.
Tamam kardeşim, video bitti zaten. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevk belgesi böyle alınıyordu. Ben kapattım ekranı, ondan dolayı gösteremeyeceğim.
Hayırlı tezkereler kardeş.
Eyvallah kardeşim.
Bu arada sevk belgesi çıktı alacaksınız ha. Dikkat.
Evet alacağım. Alıyorum zaten.
Tamam.
Aç kartıyla da alacağım.
Hadi. Tamam hadi görüşürüz. Kapatıyorum ben. Bye bye. Abi bu arada videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her bir abone kardeşim, her abone bir çay içecek.
Hadi biri abone oldu diyelim. İç çayına.
İçemiyorum. Lütfen bir tane abone gelsin.
<laughs> Kalkmıyor.
İçemiyorum.
Bardak kalkmıyor. <laughs>
Alamıyorum bardağı. Bütün çay soğuyup gidiyor yani.
Kardeşim çaysız bırakmayın. <laughs>
Takip ediyorum burada. Abone arttığında hemen bir yudum çay alıyorum.
Evet.
Bakayım artmış mı? Tamam, bir abone gelmiş. İçiyorum.
Tamam. Çay için gençler. Oh değil lan. Şükür.
Eğer abonemiz canlı abone de gösterecek kadar abone hızımız artarsa ekranı açacağız.
Elhamdülillah şükür.
Kardeşim de ben her aboneye bir yudum çay, her abone bir yudum çay içeceğiz.
Lan oğlum. <laughs>
Bakalım bir demlik çayı bitirebilecek miyiz? Görüşmek üzere.
Tamam kapatalım. Görüşürüz. Çünkü daha fazla açık kaldıkça saçmalayacağız gibi geliyor.
Evet.
<laughs>
Let's go.